Bursa'da bir güzel. Beni bu düşünce sardı. Bazen ilkbahar, bazen sonbahardı. Sabahı bekleyen yorgun düşüncelerle karıştı hayallerim gecenin sessiz çığlığına. Uzun sürse de gece, sabah vardı. Beni bu düşünce sardı. Yürünecek çok yol, çok umut varken hayat defterimde boş yapraklar kaldı. Beni bu düşünce sardı. Heyhat! Hayat ilkbahardı, sonbahardı. Geçiyoruz sınandığımız bir dünyadan. Savuruyor bizi herkes yerine dercesine hayat. Koklamasını bilirsen yaşamak güzel. Yaprak yaprak açan bir ilkbahardı. Mudanya, Nilüfer, yeşil Bursa kokardı. Beni bu düşünce sardı. İlk gözlerin değdi gözlerime ceylanım. Dudaklarından tatlı bir tebessüm kanatlandı. Mahzun bakışın, gül kokan tenin ve saçların. Beni bu düşünce sardı. İçinde sessiz çığlığın vardı.